Merhaba arkadaşlar, bu derste size tarihe giriş konusunu anlatacağım. Bu derste öğreneceğimiz kazanımlar, nereden nasıl soru gelir, hangi sınavlardan hangi tip sorular gelir bunlara bakacağız. Tarihin tanımı, tarihi olay ve olguya, tarihin yardımcı bilimlerine ve çıkma olasılığı yüksek sorulara bakacağız arkadaşlar. Özellikle konunun sonundaki ikinci soru çok önemli, yanıltmalı bir soru karşınıza çıkabilir. Çıkınca da bu dersi izledikten sonra kolaylıkla çözün. Tarihin tanımına bakarsak, arkadaşlar geçmişteki olayları yer zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayanarak objektif yani tarafsız olarak inceleyen sosyal bir bilimdir. Tarihin konusu ise kısaca arkadaşlar insanı ilgilendiren her olay tarihin konusudur. Bunun içinde siyasal, sosyal, ekonomik, kültürel, dini faktörler olabilir. Tarihin tanımından dokuzuncu sınıflar için bir soru gelebilir. Özellikle okul yazılılarında. Tarihin konusunda hocalar sorabilir. Bunlara dikkat edin. Ama test kitaplarında yorumlamak olarak karşınıza çıksa da üniversite hazırlık, K P S S sınavlarında karşınıza gelmez. Tarih öğrenmenin faydalarına kısaca bakarsak, birincisi geçmişte yapılan hataların tekrar edilmemesini sağlar. İkincisi toplumların karşılaştıkları sorunlara çözüm bulunmasını kolaylaştırır. Milletlerin geleceklerine güvenle bakmasını sağlar. Milletlerin kendi aleyhlerine hazırlanan oyunlara düşmemesini sağlar. Vatan ve millet sevgisini arttırır. Milli birlik ve bütünlük duygusunu geliştirir. Arkadaşlar, tarihi olay ve olgudan soru gelebilir. Burayı çok iyi dinleyin. Tarihi olay, başlangıcı ve bitişi belli olan kısa süreli gelişmelerdir. Tarihi olgu ise olayların sonuçlarına bağlı olarak ortaya çıkan uzun süreli, daha soyut ve süreklilik gösteren gelişmelerdir. Yani arkadaşlar şöyle örnek vermek gerekirse, Malazgirt Savaşı bir olaydır çünkü başlangıcı bellidir, bitişi bellidir. Ama Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun Türkleşmesi bir olgudur. Başlangıcı belli olsa da sonucu asırlar boyu sürmüştür. Türklerin İslamiyet'e geçiş savaşı yani Talas Savaşı tarihi olay iken Türklerin İslamlaşması, İslamiyet'i kabul etmesi tarihi olgudur. Arkadaşlar size bir de gündelik bir hayattan örnek vereyim ki daha iyi anlayın. Dalda yetişen bir elmayı yemek veya onun tohumunu toprağa ekmek bir olay iken elmanın büyümesi, olgunlaşması bir olgudur. Aklınızda bu şekilde kalsın. Tarihi olayların özelliklerine bakarsak, tarih geçmişte meydana gelen olayları inceler. Olaylar belli bir yer ve zamanda meydana gelmiştir. Olaylar arasında neden sonuç ilişkisi vardır. Olaylar belgelere dayandırılır. Tarihi olaylar tekrarlanamaz, deney ve gözlem yapılamaz. Arkadaşlar tarih biliminde şunu unutmayın. Yer vardır, mekan vardır, zaman vardır ve neden sonuç ilişkisi vardır.
Tarihi olaylar incelenirken uyulması gereken kurallar ise olaylar neden sonuç ilişkisi içerisinde incelenmelidir. Olayın geçtiği yer ve zaman belirtilmelidir. Olayın geçtiği günün şartları göz önünde bulundurulmalıdır. Olayın geçtiği yerde araştırma yapılmalıdır. Olaylar objektif olarak değerlendirilmelidir. Yani arkadaşlar, siz tarihi bir olayı incelerken diyelim ki Türklerle Çinlilerin savaşını kesinlikle biz Türk olduğumuz için değerlendirmeyeceğiz, tarafsız olarak değerlendireceğiz. Objektifliğin yani tarafsızlığın sağlanması için aşağıdaki şartlara uyulmalıdır. Olayın üzerinden belli bir süre geçmelidir. Olay meydana geldiği zamanın değer yargıları göz önüne alınarak incelenmeli, günümüzün değer yargılarıyla yorumlanmamalıdır. İncelenen olay ile ilgili kaynak taraması yapılmalıdır. Yani arkadaşlar, olayın üzerinden zaman geçmesi gerekli, yani elli yıl gibi bir süre geçmesi gerekli tarihi olay sayılabilmesi için ve o dönemin şartlarıyla o olayı değerlendirmemiz lazım. Bugünün şartlarına göre değerlendirirsek hem tarafsız olamayız, objektif olamayız, hem de o bir tarihi olaydan çıkar. Yine arkadaşlar mutlaka mutlaka tarih olayları incelenirken kaynak taraması yapmalıyız ya da kaynak göstermeliyiz. Yani bizim kahvede veya sokaklarda konuşulan dayıların konuştuğu gibi tarih değil de daha çok belgelere dayalı tarih incelemesi olması lazım. Tarih biliminin yöntemine bakarsak arkadaşlar, bu da özellikle A Y T tarihinde, okul sınavlarında veya K P S S sınavlarında bilgi sorusu olarak karşımıza çıkar. Birincisi tarama yani kaynak arama yöntemi. Olayla ilgili yazılı veya yazısız kaynaklara başvurulur. Arkadaşlar, yazılı kaynaklar nelerdir diye sorarsanız kitabeler, seçereler, biyografiler, seyahatnameler, hatıralar, takvimler, dergiler, gazeteler, yazıyla ilgili olan tüm kaynaklar yazılı kaynak olarak geçer. Yazısız kaynaklar ise evler, kaleler, çeşmeler, heykeller, resimler, fotoğraflar, destanlar, hikayeler, masallar, bunlar da yazısız kaynaklara girer. Hocam evlerden ya da heykellerden nasıl bir kaynak bulacağız derseniz de o dönemin evlerine baktığımızda kerpiçten mi, tuğladan mı veya ahşaptan mı yapıldığına bakarız. Yani deriz ki medeniyetler arasında birinci medeniyet evini betondan, tuğladan yapmışsa, diğeri de daha çok eski tür, ahşap türden yapmışsa birinci medeniyetin daha güçlü olduğunu, daha ilerlediğini düşünebiliriz. Ya da aynı şekilde heykele baktığımızda sanat anlayışlarını inceleyebiliriz. Bunlar da sorularda karşımıza çıkar. Burayı unutmayın arkadaşlar. Diğer bir yöntemimiz ise tasnif yani sınıflandırma. Arkadaşlar, tarihsel bilgilerin zamana, yere, konuya göre bölümlere ayrılarak düzenlenmesine tasnif denir. Belgeler sınıflandırılır. Bulduğumuz belgeleri mutlaka sınıflandırmak zorundayız. Tahlil ise çözümleme denir. Elde edilen verilerin kaynak ve bilgi yönünden yeterli olup olmadığının tespitine tahlil etme denir. Yani arkadaşlar belgeleri çözümlenir. Yeterli mi değil mi diye.
Diğer bir yöntem ise tenkit yani eleştiri, eldeki bilgilerin doğruluk derecesinin güvenilir kaynaklara göre belirlenmesidir. Belgelerin yanlış olanları ayırt edilir. Arkadaşlar size burada bir genel kültür bilgisi vereyim. Bir kitabı açtığımızda sadece kitabın üzerindeki isimden dolayı o kaynağın güvenilir olup olmadığını bilebiliriz. Mesela arkadaşlar bir kitap aldık, ince bir kitap ve üzerindeki isim de şu olsun. Kitabın ismi. Osmanlı tarihinde ekonomi. Şimdi arkadaşlar buna baktığımızda güvenilir bir kaynak değildir. Neden? Osmanlı tarihinde ekonomi tamam güzel de hangi döneminde ekonomi? Geniş bir tarihi ince bir kitaba sığdıramazsın. O yüzden bunu güvenilir kaynak olarak alamayız. Ha deseydi ki Fatih Sultan Mehmet döneminde ekonomi deseydi olabilirdi. Güvenilir kaynak olarak alabilirdik. Veya arkadaşlar yazarın isminden dolayı da güvenilir kaynak olup olmadığını bilebiliriz. Mesela yazarın ismine baktığımızda diyelim ki Ahmet olsun. Ahmet'in mesleğine baktığımızda doktor diyelim ki tıpla ilgilenen bir doktor olsun. Bu güvenilir kaynak değildir arkadaşlar. Tarih kitaplarını yalnızca tarih bilimini öğrenen tarihçiler yazdığında güvenilir kaynak olarak alabiliriz. Bu da genel kültür olarak aklınızda kalsın. Diğer bir yöntem ise terkip yani sentez yöntemi. Kaynaklar sınıflandırma, çözümleme ve eleştiri aşamasından geçtikten sonra çalışmaları birleştirmek, bir araya getirmek ve sonuca gitmek işlemlerine terkip, sentez yapma, birleştirme denir. Tarihin tasnifi yani sınıflandırması ise tarihin araştırılmasında ve öğretiminde kolaylık sağlamak amacıyla tarih zamana, mekana ve konuya göre sınıflandırılır. Zamana göre sınıflandırma yani arkadaşlar Orta Çağ tarihi mi, Yeni Çağ tarihi mi, Yakın Çağ tarihi mi? Ya da mekana göre sınıflandırma, kıtaların, ülkelerin, bölgelerin, şehirlerin tarihi mi? İstanbul tarihi ayrıdır, Ankara tarihi ayrıdır. Mesela Avrupa kıtasının tarihi ayrıdır, Amerika kıtasının tarihi ayrıdır. Mekana göre sınıflandırmalar da bu şekildedir. Konuya göre sınıflandırma ise siyasi tarih, sanat tarihi, dinler tarihi, hukuk tarihi bir sürü konu sınıflandırması sayabiliriz. Tarihin yardımcı bilimlerine bakarsak, arkadaşlar buradan çok soru gelmez. A Y T sınavında veya K P S S sınavında ya da okul sınavlarında eşleştirme sorusu olarak gelebilir. Bunlar da aklınızda kalsın. Birincisi coğrafya yani yer bilimi, arkeoloji, kazı bilimi, antropoloji, ırk bilimi, etnografya, kültür bilimi, paleografya, yazı bilimi, nümizmatik, para bilimi, diplomasi ise belge bilimi, sosyoloji, toplum bilimi, kronoloji, takvim bilimi, filoloji, dil bilimi, heraldik, arama bilimi, sigilografya, mühür bilimi. Arkadaşlar bunların da içinde en çok çıkan antropoloji, arkeoloji, nümizmatik, paleografya, kronoloji. En çok da arkadaşlar kronolojiyi sorarlar. Dikkat edin.
Şimdi sınavlarda çıkma olasılığı yüksek bir sorulara bakarsak, birincisi soruda ne diyor? Anadolu'da bulunan seramik sanatı eserleri Anadolu tarihinin kronolojisini oluşturabilme imkanı sağlamıştır. Buna göre hangilerinin incelenmesini kolaylaştırdığını söyleyebiliriz. Birinci maddemiz Anadolu'da tarih araştırmaları yapmayı kolaylaştırmış mıdır? Evet. İkincisi sanat anlayışlarını bilmeyi kolaylaştırmış mıdır? Bunu da evet, çünkü sanat eseri bulunmuş. Üçüncüsü kültürel etkileşimi öğrenme. Hayır arkadaşlar, burada kültürel bir etkileşim söz konusu değildir. bir ve ikidir. Eğer arkadaşlar Anadolu'da farklı bölgelerde sanat eserlerini bulsalardı burada kültürel etkileşimi de öğrenmiş olurduk. Ama farklı demediği için bir ve ikiyi alıyoruz. İkinci soruya bakarsak basit gibi dursa da önemli bir sorudur. Çünkü burada bir çelişki vardır. Ne diyor soruda? Anadolu'da farklı yerleşim yerlerinde yapılan kazı sonucu ortaya çıkan buluntulardan hangisi birbirlerine daha az benzer? Arkadaşlar birincisi taştan yapılan ev eşyaları, tunçtan yapılan savaş araçları ve sanat eserleri. Siz burada bir ve ikiyi haklı olarak seçerseniz yanılırsınız. Çünkü taştan yapılan, tunçtan yapılan diye aklınız oraya gider. Hayır arkadaşlar. Burada taştan veya tunçtan yapılması bir şey ifade etmez. Çünkü ev eşyaları genellikle aynıdır. Savaş araçları genellikle aynıdır. Ama sanat eserleri farklı yerleşim yerlerindeki insanların bakış açısını belirlediği için bu çok daha farklıdır. Sanat eseri zaten arkadaşlar yerleşim yerlerini boş verin, bireysel insanların bile farklılık gösterir. Sakın arkadaşlar taştan yapılması, tunçtan yapılması veya demirden yapılması farklı olacağı anlamına gelmesin. Doğru cevabımız da C şıkkıdır. Bu dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve arkadaşlarla paylaşmayı unutmayın. Sormak istediğiniz soruları yorum veya Instagram'dan sorabilirsiniz. Özellikle ücretsiz mobil uygulamamızı indirin. Orada akılda kalıcı notlar, ders notları, şifreli notlar vesaire paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.